Kıymetli öğrencim, yeni bir videodan tekrardan merhaba diyorum. Bu videomuzda hareketin karma testi 9. testin sorularını ne yapacağız seninle yine her zaman olduğu gibi detaylı bir şekilde çözeceğiz. Karma testimizde grafikler, hareket hız zaman grafiği, konum zaman grafiği, bunlarda yön değiştirme anı gibi bu videoda sana ne yapacağım? Detaylı bir şekilde anlatacağım. Peki şimdi hemen birinci sorumuzun çözümüyle ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Evet, şimdi birinci sorumuzun sorun çözümüne baktığımızda birinci soruda bir çarkıfelek düzeneği kurmuş. Bu çarkıfelek düzeneğinde Elif'in neler yaptığını anlatmış. Şimdi buradaki vermiş olduğu yarıçapı 12 santim olan 12 eşit parçaya ayrılmış dairesel bir çarkıfelek platformundaki K noktasını, bakın K noktası burada hemen şöyle daha kırmızıyla belirteyim. K noktasını şekildeki konumdan, bak buradan önce ne yapıyor? Bir konumuna getiriyor. Bak önce ne yaptı? Bir konumuna getirdi. Bir konumuna getirip çarkı ok yönünde çeviriyor. Yani buraya getirdikten sonra çarkı ne yapıyor? Ok yönünde çeviriyor. Çark bu andan itibaren bir tam tur attıktan sonra K noktası 2 konumuna geldiğinde çarkımız ne yapıyor? Duruyor. Bak bir tam turu atıyor ve tekrar bu birinci konumdan ikinci konuma geldiğinde çarkımız ne yapıyor? Duruyor. Şimdi diyor ki bana buna göre K noktasının harekete başladığı andan itibaren aldığı yol kaç santimetre olabilir? Ve buradaki pi sayısının değerinin 3 alınacağını da bize parantez içerisinde ne yapmış? Belirtmiş. Şimdi hemen kıymetli öğrencim buradaki olaya dikkat edersem 12 eşit parçaya bölündüyse diyorum ki ya diyorum benim şuradaki her bir kenarım baktığımda acaba kaç santime tekabül eder? Hemen burada çemberin çevresi 2 pi r demiştik. 2 pi r'den 2 pi'yi 3 alacağımızı söyledi. Yarıçapın 12 santim olduğunu söyledi. Ve ben bunu 12 eşit parçaya böldüğü için 12'ye böldüm. Oranladığımda benim buradaki her şöyle dilimimin buradaki kenar uzunluğu 6 santime ne yapacaktır? Tekabül edecektir. Şimdi K noktasını önce bir konumuna getirirken iki dilim gittiğim için önce bir 12 santim gideceğim. Sonra bir tam tur atacak. Bir tam tur atınca bu sefer çevrenin tamamını alacağım. Çevrenin tamamına baktığımda 72 santim gelecek. Artı bir 72 santim yol almış olacak. Daha sonra bir konumundan iki konumuna yarım tur attığı için Bu sefer ne yapacaksın? Pi çarpı R kadar gitmiştir diyeceksin. Pi 3, R 12 olduğuna göre bir 36 santim daha yol almıştır diyeceksin. Bu durumda bizim K noktamız, dikkat edersen burada burayı topladım 108 geldi. 12'yi daha eklersem 120 santim toplamda ne yapacaktır diyorum? Yol alacaktır şeklinde ifade ediyorum. Ve geldim kaç santimetre olabilir demiş. 120 santim olabilir şeklinde sorumun cevabını ne yapıyorum? Veriyorum. Peki devam edelim ikinci sorumuzla. İkinci sorumuzda London Eye 135 metre yüksekliğiyle Avrupa'nın en yüksek dönme dolabıdır demiş. Bu dönme dolap sabit bir süratle dönerken dönme dolap kabininde oturmakta olan bir turistin hareketiyle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur şeklinde bana sorusunu ne yapmış? Yöneltmiş. Şimdi şöyle dikkat çekici bir renk seçmek adına hemen geldim şöyle sarı rengimi seçiyorum burada kalemime. Şimdi burada dönme dolap üzerinde dönerek öteleme hareketi yapmanın imkanı yok. Sadece ne yapıyor? Olduğu yerde dönme yapıyor. Dolayısıyla bu ifade ne yapacaktır? Yanlış olacaktır. İvmeli hareket yapmaktadır demiş. Evet diyorum. Hocam nasıl evet diyoruz? Bak, senin buradayken sabit süratle dönmüş olsa bile hız vektörün burayı gösterirken bu noktaya geldiğinde hız vektörün burayı gösterecek. Hızın yönünde bir değişiklik oldu ve bir delta V faktörü ortaya çıktı ve bunu belli bir sürede yaptı. O zaman haliyle burada ne yapacak? Bir ivme çıkacak. İvmeli hareket yapmaktadır ifadesi bu nedenle doğru olacaktır. Hareketi süresince hızı sürekli değişmektedir. Evet, baktığımızda hareket süresince burada hızımız sürekli değişecek. Bak zaten ivmeyi de ona göre gösterdik. Bu ifademiz de doğru olacak ve haliyle sorumuzun cevabı D şıkkı, yani 2 ve 3 olarak ne yapacaktır diyorum? İfade edilecektir şeklinde yorumluyorum bu sorumu da. Peki üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda bize ifadeye baktığımda diyor ki saat 13.00'da İzmir il sınırı tabelasının önünden geçen K ve L araçlarını saat 17 ve 22.00'da Afyon ve Ankara il sınır tabelalarına göre konumları şekildeki gibidir demiş. Buna göre baktığımızda verilen zaman aralıklarında araçların ortalama süratleri hangilerinde eşit olabilir demiş. Araçlar hareket süresince aynı yolu kullandığında bana ne yapmış? Belirtmiş. Şimdi 13 ile 17 arasında bunların ortalama sürati aynıdır diyemezsin. Niye diyemezsin? 13 ile 17 aralığında K Afyon il sınırına ulaşmışken L henüz ulaşamamış. Dolayısıyla alınan yollar birbirinden farklı büyüklükte olduğu için ortalama süratleri eşit olma ihtimali yoktur. 17 ile 22 aralığına baktığımda 17 ile 22 aralığında K aracı Ankara sınırına ulaşırken L ise bak K daha az yol gitmiş, L ise daha fazla yol gitmiş. Haliyle L'nin ortalama sürati K'nın ortalama süratinden büyük olacak. Eşit olma ihtimalini sorduğu için ikinci öncülümde ne yapamayacaktır diyorum? Olamayacaktır diyorum. Üçüncüsünde saat 13 ile 22 aralığı. 13 ile 22 aralığına baktığımda her iki araç da İzmir'den başladı, Ankara'da bitirdi. Yani buradaki geçen 9 saatlik süre boyunca aynı miktarda yol gittikleri için bu aralıktaki ortalama süratleri birbirine nedir diyeceğim? Eşittir diyeceğim ve buna bağlı olarak sorumun cevabının C şıkkı yani yalnız 3 olduğunu ne yapacağım? İfade edeceğim 3. örneğime de. Peki. Dördüncü örnekte enteresan bir soru karşılıyor bizi. Enteresanlığı ne? Bir karıncanın hareketinden yola çıkarak bunun yorumlamamızı istiyor. Demiş ki parabolik X ve Y, daha doğrusu parabolik X ve doğrusal Y çubuğu bir zincir ile tavana şekildeki gibi bağlanıyor demiş. Çubukların zemine değdiği bir noktasından aynı anda yürümeye başlayan K ve L karıncaları sabit süratle hareket edip aynı anda iki noktasına ulaşıyorlar. Buna göre diyor benden yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorusunu yöneltmiş, karıncaların boyutlarını önemseme demiş. Şimdi şuradaki ortak yüksekliğimiz h kadar. Şimdi buradaki karınca haliyle bu parabolik yol alacak. Bu parabolik yol alırken L bu doğrusal yol alacak. Bu doğrusal yolumuz dikkat ederseniz bizim aynı zamanda L karıncasının yer değiştirme miktarına eşit olacak. Zaten senin iki nokta arasında gidebileceğin en kısa yol miktarın, en kısa alacağın yol miktarın neye eşittir daima? Yer değiştirme ifadesine eşittir. Tabi başladığın noktaya geri dönmüyorsan. O da ayrı bir konu. Şimdi buradaki ifadeye baktığında geldin dedin ki L karıncası H, H, H kök 2 kadar alınan yol var. K karıncasına baktığımızda ya hocam buradaki dikliği göz önünde bulundurursak H yarıçaplı bir çembersel, hani parabolik demiş ama çember kabul edersek neticede H kök 2'den daha fazla bir yol almış olacak. Dolayısıyla K karıncasının sürati L'ninkinden büyüktür ifadesi nedir? Doğrudur. Aynı sürede bakın K'dan başlayıp L'ye aynı sürede gidiyorlar. Aynı sürede K'daki karınca daha fazla yol aldığı için L'ye gidinceye kadar haliyle K karıncasının sürati L karıncasının süratinden büyüktür dedim.
K ve L karıncalarının süratleri eşittir dedi. Şimdi buraya baktığımda bir kez birinci yargıdaki vermiş olduğum cevaba ne yapıyorum? Tam tersini söylemiş oluyorum. Birinci yargımız doğru olduğuna göre ikinci yargımız haliyle ne yapacak? Yanlış olacak. K ve L karıncalarının yer değiştirme büyüklükleri eşittir dedi. Hemen buraya geldim. Dedim ki K'nın yer değiştirmesi H, H, H kök 2 dikkat edersen. L'nin yer değiştirmesi de yine H, H, H kök 2. Şuradaki dik üçgenden söylüyorum bunları bu arada. Bu kenar H, bu kenar H olunca burası H kök 2 oluyor. Ve bunların yer değiştirmelerinin eşit olduğunu rahatlıkla ne yapıyorum? Dördüncü örneğim için de söyleyebiliyorum. Ve bu sayede sorumun cevabının 1 ve 3 olduğunu ne yapıyorum? İfade ediyorum kıymetli öğrencim. Peki. Devam edelim 5. örneğimizde. 5. örneğe baktığımda 5. örnekte diyor ki doğrusal yolda hareket eden MNR araçlarının 0-2T aralığında hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Hız zaman grafiğini vermiş bana. Doğrusal yolda gittiğini söylemiş. Araçların 0-2T aralığında ortalama hızlarının büyüklükleri sırasıyla VM, VN, VR ise bunlar arasındaki ilişki nasıldır demiş. Ortalama hız deyince toplam hareket süresince yapılan yer değiştirmenin toplam geçen zamana oranıdır kıymetli öğrencim. Yani sen ortalama hızı sorduğu anda bunun yavaşlaması, işte sabit hızla gitmesi gibi bütün kavramlar içerisine alarak toplamda ne kadar yer değiştirdi ve bunu ne kadar sürede yaptı, bu sana ortalama hızı verecek. Şimdi M'ye baktığımızda şuradaki alanımıza sen artı x kadar dersen buradaki alanımız eksi x kadar olacak. Çünkü hız zaman grafiğinin altındaki alan bana neyi veriyordu? Yer değiştirmeyi veriyordu. Dolayısıyla M'nin yaptığı yer değiştirme 0 diyeceğim. Yani M yol almış olabilir ama yer değiştirme ne? 0. N'ye geldim? Buradaki alanımız x kadar, buradaki alanımız da x kadar, toplamda 2x kadar. Dolayısıyla N için ne yaptın? Dedin ki hocam 2x kadar yer değiştirdi ve bunu 2t sürede yaptı. X bölü t kadar ortalama hızı çıktı büyüklük olarak. R'ye baktın. Buradaki grafiğin altındaki alana haliyle VT bölü 2'ye x dersem burası 2x'tir. Burada da x aldı hocam. Ne yaptı? 3x. 3x'i 2t sürede gerçekleştirdi. Haliyle 3x bölü 2t bunun nesi oldu? Ortalama hızı oldu. Buradaki değerlere baktığımda R'nin ortalama hızının en büyük olduğunu, daha sonra N'nin olduğunu ve en küçük ortalama hıza ise M'nin sahip olduğunu söyleyip Sorumun cevabının D şıkkı olacağını rahatlıkla ne yapabilirim? 5. örneğimde ifade edebilirim diyorum. Peki geldik 6. örneğe. 6. örnekte bize bir hız zaman grafiği vermiş 0T aralığındaki bir otobüsün. Doğrusal ve yatay bir yolda hareket eden bir otobüsün 0T zaman aralığındaki hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Bu otobüsün sadece duraklarda durduğu bilinmektedir. Buna göre bu otobüsün harekete başladıktan sonra 0T zaman aralığında kaç durakta durduğu ve kaç kez yön değiştirdiği aşağıdakilerden hangisine bir arada doğru olarak verilmiştir. Şimdi hız zaman grafiğine bakarak yön değiştirme anını nasıl buluyoruz? Diyoruz ki grafikte zaman eksenini kestiği noktada hareketli ne yapacaktır diyoruz? Yön değiştirecektir diyoruz. Dolayısıyla bak şu aralıkta hızımın da aynı zamanda sıfır olduğu yerde buradan geldim. Dikkat edersen önce bir hızımı sıfırladım. Durakta bekledim. Sonra hızımı pozitif yönde tekrar arttırdım. Dolayısıyla benim burada bir yön değişikliğim var. Bak bir kere yön değiştirdim. Bir kere durdum. Başka hızımın sıfır olduğu yer var mı? Yok. Başka zaman eksenini kesen bir yer var mı? Yok. Dolayısıyla bu otobüs durduğu durak sayısı 1, yön değiştirme sayısı 1'dir şeklinde A şıkkıyla sorumun cevabını ne yapmış olurum? Vermiş olurum bu örneğimde. Unutma, hız zaman grafiğinde zaman eksenini kestiği noktada hareketli ne yapmıştır diyeceğim? Yön değiştirmiştir şeklinde ifade edeceğim. Bilgin olsun. Peki 7. örneğimize bakalım. Böyle bir kelime bulmaca oyunu. Uğur diyor eşit büyüklükte ve eşit aralıklarla yerleştirilmiş daireler içerisine yazılmış harflerden oluşan bulmacada sorulan bergamot ve kakule. Biri çay için, biri kahve için kullanılan bir aroma. Kelimelerini elini kaldırmadan kalem ile dairelerin merkez noktalarını birleştirecek şekilde çizerek bulmacayı çözüyor. Uğur kelimeleri çizerken kalemi eşit süre hareket ettirdiğine göre hareket süresince kalemin ucuna ait. Şimdi bakın bana demiş ki yer değiştirme büyüklüğü, aldığı yol, ortalama hız niceliklerinden hangileri her iki kelime içinde aynıdır? Burada bir şeye dikkat edin. Eşit süre hareket ediyor. Yani ben buradaki B harfinden başladığımda burada mesela bergamot kelimesini bulurken şuraya gelme süremle kakule kelimesini bulurken buraya gelme sürem aynı. Eşit sürede aldım. Şimdi yer değiştirme büyüklüğüne önce bir bakayım. Yer değiştirme büyüklüğüne baktığımda değerli öğrencim bak buradaki kenarımız her bir aralık birer birim olarak alırsak yer değiştirme iki nokta arasındaki yönlü uzaklık. Dolayısıyla bak şuradaki kenarımız 1, 2, 3 birim olacak. Şuradaki aralıkları sayacağız. 3 birim burada var. Buraya geldik. 4 birim burada var. Haliyle buradaki diklikten dolayı buradaki yer değiştirme ne yapacak? 5 birim olacaktır. Kakule'de baktığımda yine K'dan E'ye doğru çizdiğim buradaki aralıkları saydığımda 1, 2, 3, 4, 5 birim. O zaman dedim bunların yer değiştirme büyüklüğü birbirine eşit. Bak dikkatini çekiyorum. Yer değiştirme büyüklüğü diyorum. Çünkü yönler farklı.
Bu nedenle birinci öncül doğru. Geldik aldığı yol. Aldığı yola baktığımızda şöyle tekrar çizerek göstereyim. Aldığı yola dikkat edersen buradaki kenarımız mesela geldin kök 2 birim dedin. Buraya kök 2 birim dedin. Buraya 1 birim dedin. Buraya kök 2 birim dedin. Sonra geldin 2 birim burada var. Burada kök 2 birim var. Baktığında 1, 2, 3, 4. 4 kök 2 var. Artı işte bunun da üstüne 1, 2, 3 birimlik yol var. Aldığı yol 4 kök 2 artı 3 birim dedim. Buraya geldiğinde 1 birim var. Kök 2 birim var. 2 birim var. Kök 2 birim var. Şimdi dikkat edersen 2 kök 2 artı 3 geldi. Bu değer bu değere eşit mi? Değil. Bu nedenle bu ifademiz ne yaptı? Olmadı. Ortalama hız dedi. Şimdi sen dedin ki hocam yer değiştirmeleri eşit büyüklükteydi. Aynı sürede geldiler. Bunların ortalama hızları ayrı. Aynıdır. Sakın ola sakın bu hataya düşme. Vektörel ifadelerde biz iki defa düşüneceğiz. Vektörel ifadenin sadece büyüklüğünün aynı olması onun eşit olduğu anlamına gelmiyor. Buraya baktığımda ortalama hızlarımız dikkat edersen yönler farklı olduğu için aynı olamayacaktır diyorum. Sadece yer değiştirme büyüklüğü aynı olacaktır şeklinde ifade ediyorum 7. örneğime de. Peki testimizin son örneğine bakalım. Son örneğimizde bir hız zaman bir de konum zaman grafiği vermiş. Doğrusal bir yörüngede hareket eden K ve L araçlarına ait hız zaman ve konum zaman grafikleri şekildeki gibi verilmiştir. Bu grafiklerden elde edilen verilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Şimdi birinci yargıda diyor ki K aracı iki kez yön değiştirmiştir. Biraz önceki sorumuzda ne dedik? Hız zaman grafiğine bakarak hareketlinin yön değiştirmesini, zaman eksenini, grafiğin zaman eksenini kestiği yere bakıyoruz. Ya hocam bu zaman eksenini kestiği yerin mantığı ne? Bak zaman eksenini kesene kadar şuradaki alan pozitifti. Zaman eksenini kestikten sonra şuradaki alan negatif oldu. Pozitiften negatife geçtiği yer burası. Bak burada bir kez yön değiştirdi. Sonra yine negatifteydi. Burada tekrar pozitife geçti. Bir kez daha yön değiştirdi. Başka zaman eksenini kestiği yer olmadığı için geldin dedin ki hocam bu iki defa yön değiştirdi. Kim? K aracı. O zaman birinci yargı ne oldu? Özür diliyorum. Birinci yargı doğru oldu. L aracı 3 kez yön değiştirmiştir dedi. Şimdi konum zaman grafiğine bakarak yön değiştirme anını bulmak için biz ne yapıyoruz? Grafiğin eğim işaretinin değiştiği yer. Yani eğim sağ tarafa bakıyordu pozitif. Şu anda eğim sol tarafa bakmaya başladı negatif. Yani şuradaki grafikteki dönüm noktaları. Dönüm noktalarına baktığımda 3 defa burada ne var? Yön değiştirme var. Bu da 3 kez yön değiştirmiştir dediği için bu ifadede nedir diyorum? Doğrudur.
Üçüncüsünde T anında her iki araç da yön değiştirmiştir dedi. T anında hızımız halen pozitif. Hocam hızı azalmış. Tamam, pozitif bölgede yavaşlıyor. Yani diğerine baktığımda eğimi pozitiften negatife geçmiş. Burada L aracı yön değiştirirken K aracında bir yön değişikliği yoktur. Bu nedenle üçüncü yargıya ulaşılamaz ve haliyle sorumuzun cevabı 1 ve 2, yani C şıkkı olarak ne yapacaktır? Karşımıza gelecektir 8. örneğimizde de. Peki sen ne? Yine bir videonun dolu dolu olan çözümlerinin sonuna geldik. Sonuna geldiğimizde söylediğimiz ifade, tekrar ifade ediyorum, bıkmadan usanmadan. Sen de sabır gördükten sonra, sen de çalışma azmi olduktan sonra, sen de doğru, detaylı, teknik çalıştıktan sonra başarıyı kucaklayacağına ben adım gibi eminim. Ben bu videolara nasıl emek verip soruları sana detaylı çözüyorsam sen de emek verip konuları detaylı öğrenmeye, püf noktalarına dikkat etmeye çalışacaksın ki başarı ne yapsın? Ayağımıza gelsin ve biz onu elimizde tutup yakalayıp yıl sonunda hedefimize ne yapalım? Ulaşalım diyorum. Kendine iyi bak diyorum. Yorum yapmayı, beğenmeyi, takipte kalmayı ve arkadaşlarına tavsiye etmeyi lütfen unutma. Hoşça kal.